Süt taşıyan bizim köy arabasına biniyor. Belli bir mesafe gittikten sonra vatandaşın biri tabii el kaldırıyor. Bunlar da insanlık görevi, vatandaşlık görevi. Yani yazın bu sıcağında bir insanın yaya yürümesine, vicdanları Ramazan, özellikle Ramazan'ın merhametine, Ramazan ayının merhametine güvenerek şu e, caniyi arabaya alıyorlar. Belli bir mesafe gittikten sonra bu adam orada işte sağa sola konuşuyor. E, amcamın yanındaki adama sataşıyor. Amcam da e, onu ayırmaya çalışıyor. Bu sefer onu bırakıp amcama saldırıyor. Amcam diyor ki ben sırtım, tabii ben oturmuştum, sırtım bu e, caniye doğru dönüktü. E, bir baktım adam arkada her iki elimi kilitleyip beni altına aldı ve o şekilde amcama binip her iki gözlerini oyuyor.